Ya Allah belasını versin beyler ya. Oğlum hesap gitti yine lan. Oğlum bıktım ha. Niye hesap gitti ya? Ya yine mi mod indirmek, o paketi indirmek zorunda kalacağım yine. Hallederiz de niye gitti hesap ya? Hesap gitti. Ya amına koyayım ya. Musti'yi etiketleyeyim de. Hoş geldin aga. Musti'yi etiketleyeyim de gelsin. Allah belasını versin. Ya bilmiyorum ki, Musti'yi çağırsana Nitro. Amına kolumun hesabı gitti ya. Ya bilmiyorum, kendi kendine gidiyor orospu çocuk. Hı, sesim gitti az önce büyük ihtimalle. Nasıl bir... Ya amına kodum şeyi kendi kendine gitti ya. Allah belasını versin ya. Beşinci. Yine mi hesap gitti ya? Of, lan ben niye rekorda girdim? Tamam. Kanka sen onu boş ver de şu Musti'yi çağırsana ya. Nitroflex oyuna gir, tamam mı? Musti'nin yanına gir. De ki ya bu Berta'nın hesabı gitti aga de. Musti'yi git çağır de Berta'nın hesabı gitti. Craftsman hesabı gitti. Yeni bir tane açacaktı. Gelsin o yayına. Kaleye gireceğim yine. Üstü sonra ayarlayamam. Ha, şimdi de ayarlayabilirim hatta. Hesap nasıl gider ya? Nasıl? Hasta derken? Sana da kanka eyvallah. Ne diyorsun lan? Hiçbir şey anlamadım. Beyler ben oturma açacağım. Daha. Yo, ne alaka? Ama neden girmiyor? Bilmiyorum, çağır onu.
Oğlum hesabı kilitlemişler. Craftsman'ı sileyim, tekrardan yükleyeyim. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Yeni hesap açarım ne. Umurumda bile değil. Craftsman'dan beklerim. Bundan sonra küfür etmeyeceğim oyunda. Asla küfür etmeyeceğim. Küfür ettim diye kesin gitti. Bir dakika. Nerede Craftsman? Ha. İndir agayı. Hiç stres yapmaya gerek yok. Full devam ki. Full devam ki dayı. Full full. Amına ki. <clears throat> Okey. Allah belasını ya. Niye oldu ki böyle? Nasıl oluyor? Dur sana göstereyim. O yüklenirken. Şimdi ayarlara giriyorsun aga. Tamam mı? Ayarlara giriyorsun. Burada şey var böyle böyle ya. Diğer bağlantı ayarlarına basıyorsun. Sonra buradan geliyorsun. Bu sende otomatik olacak. Buradan özelliğini bunu şey yapıyorsun. Kaydet diyorsun. Tamam. Bitmiştir. Bir de yaratıcı mod yapayım. Oğlum sen zaten yaratıcı modsun. Hem oğlum dur, craftsman gitti diyorum. Oğlum şey yüzünü ne zaman göstereyim? Bilmem ki. Göstermem şu anlık. Göstereceğimi sanmıyorum. Ancak bir yüzümde gösteririm. Ama olacağım. Yüzüne Allah belasını ya. Hesap nasıl kilitlenir ya bir insan. Biriniz banlamış beni. Hesabımı kilitlemiş ya da birisi beni report etmiş oyunda. Ya report etti ya da başka bir şey. Aga var, Musti çağıralım dur. Musti. Şimdi yanlış anlamasın. Aga Musti. GG oldu ya. Ulan Musti gel la. Musti diyecek. Ya oğlum nasıl amına koyayım ya. O da kesin şey yapacak. Yapacak bir şey yok. Ya olmadı sana nasıl? Sana. Ha orada din, orada yazı yazacaksın. Şunu yazacaksın bir dakika.
Bak Team yes. Oraya şunu yaz. Ben hesabı giremedim. Nasıl yani? Ay o kim amına? Ay ona nasıl usta diyorsun ya? Nasıl usta diyorsun ona ya? Craftsman hesabı GG oldu yine. Dur. Ha. Bir dakika şöyle. Ya oğlum Allah belasını versin ya. Neydi onun ismi? Maxi. Yok böyle değil lan. Şöyle. Çıkmıyor ki oğlum. Bak çıkıyor. Hemen yok oluyor. Maxi, Maxi lan. Maxi isimli tek bunlar mı var? Hı. O şey yaptım mı o gelir. Of ya, şansıma sokayım. Ya biraz şanssızım ama. Tamam düzeltiriz. Hiç sıkıntı değil. Hiç, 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 hiç. İster paramparça olsun, craftsman olursa olsun. Ne olursa olsun. Ama. Sana nasıl join oldular oğlum? Hem sen niye Musti Mob Picker aldın? Hı? Sen niye Mob Picker aldın ona? Niye Mob Picker alıyorsun? Hı? Mob Picker'ı niye aldın onu? Tamam ya, gelmiş olabilir. Gelmiş olabilir. Peki niye Mob Picker aldın onu? Hı? Oğlum. Mob Picker'ı niye aldın? Niye? Çocuğu niye Mob Picker aldın? Sana sinirli biliyor musun değil mi? Ben hesap açıp geleceğim. Nasıl dondu lan? Bir dakika.
Aa.
Yalnız bitmeden önce bir kapanış siz daha iyi bilirsiniz diye bir nefes alalım.
Oğlum oha. Açamıyorum. Açamıyorum. Hesap açamıyorum. Allah belasını, gitti hesap.
Konularımız varsa yasalarımızdır.
Hesap açamıyorum. Kale iptal beyler. Hakkınızı helal edin.
İyi akşamlar.
Kale iptal. Bitti. Her şey bitti.
Ne? O zaman.
Ben artık gelmeyeceğim. Haberiniz olsun. Lixon'a bitti. Lixon yok.